Evet, bu başarı stratejilerinden şimdi kararlılık yasasını anlatacağım. Ee, bu yasa kararlılık dediğimiz zaman aslında kararlılık kelime anlamı itibariyle karar ısrarı demek benim için. Yani verdiğimiz bir kararda işte bir hedefi belirledik ve o hedefi e, gerçekleştirmek için, o hedefe ulaşabilmek için de e, bedel ödemeye bilinçli bir seçim yaparak karar verdik ve başladık diyelim. Artık işte bu başladığımız süreçte e, verdiğimiz kararda ısrarcı olma haline aslında ben kararlılık diyorum. İşte kararlılığın aslında önemli olan yanlarından biri bu kararlılıkla şüphe arasındaki ikili ilişki. Bir karar verip yola çıktığımızda şüpheye yer yoktur diyorum. Yani şüphe bizim işimizi zorlaştırır. Ee, en güzel örneğini ben işte araba sollama örneği olarak veriyorum. Araba solla, bir arabayı işte önümüzde bir kamyon var. Yokuş yukarıda gidiyoruz ve o sollamak istiyoruz. Ne yapıyoruz önce? İşte bir aynaları kontrol ediyoruz. Eğer yol yeterince iyi gözükmüyorsa belki birazcık bir sola çıkıp sonra tekrar girerek işte yol müsait mi değil mi göremediğimiz şeyleri görmeye çalışıyoruz. Bunlar bizim ön ataklarımız aslında. İlk yaptığımız şey yani durumu e, deşifre etmeye çalışıyoruz. Ve sonra karar verdik ve sollamaya geçtik. Sollamak için işte geçtik ve gaza basacağız. O noktada işte şüphe olursa, o noktada karşıdan uzaktan gelen bir araba gördük ama normalde e, biz onu rahatlıkla geçeriz. İlk o baktığımız yola sola çıktığımız zaman da karşımızda onu görmemiştik. Gaza basmaya devam edersek geçme potansiyelimiz var ama işte orada bir acabamız oluşursa, orada biraz şüphe duyarsak, orada e, zamanımızı tekrar sorgulama üzerine harcarsak işte o noktada kaza yapma riskimiz artıyor diyorum. Yani yola çıktığınız anda ön şeyin atağınızı iyi yaptınız. Bütün belirsizlikleri bir şekilde giderdiniz. Yola çıktınız, artık sollamaya başladınız. Karşıdan o uzaktan gelen arabayı görseniz de evet gaza basıp o sollama işini tamamlamak için elinizden geleni yapmanız gerektiğinden bahsediyorum. Ve kararlılıkla inatçılık aynı şey değil. Kararlılık başka bir şey, yani kararda, eylemde ısrarcı olmak başka bir şey, inatçılık başka bir şey. Bunun arasındaki fark da e, azimle hırs arasındaki fark gibi bence. Yani bizim eyleme geçtiğimizde olması gereken şey, herhangi bir karar verdik ve bir bedel ödemeye, bir eyleme geçtik, azimli ve sabırlı olmamız gerekiyor. Azim dediğimiz şey eylem ısrarı, yani karar eylemde, başladığımız eylemde e, devamlılığı gerektiriyor azim. E, azim dolayısıyla süreçle ilgili, yani o Hedefe ulaşmak için e, içinde bulunduğumuz yolla alakalı bir şey. Hırssa sonuçla ilgili. Yani azimli insanlarla hırslı insanları temelde ayıran iki şey. Biri daha çok sonuca odaklıdır, sonuca konsantredir. Diğeri ise yani azimlilerse süreç içerisinde yapıp edebildiklerini, yani bedele konsantre insanlar oluyor. Hırslı insanları görürsünüz, böyle daha gergindirler. Çünkü sonuç odaklı oldukları için gözlerini de sadece sonuca diktikleri için süreç içerisinde neleri kaybettikleri, ne kadar çok bedel ödedikleriyle çok fazla ilgilenmezler ve karşılarına çıkan engeller onlar için aşılması gereken şeyler değil, hepsi birer sorundur. Ama azimli insanlarda daha bir yumuşaklık, daha bir rahatlık görürsünüz. Çünkü onlar daha işine konsantre bir vaziyettedirler ve süreç içinde çıkan engelleri, karşılarına çıkan problemleri bakarlar, ya çözebiliyorlarsa çözerler. Zaten çözmeye çalışmadan önce çözmeleri gerekiyor mu gerekmiyor mu önce bir ona bakarlar. Bazen hani hep konuşuyoruz ya, hayatta evet problemler ve engeller ve tümsekler hep var. Ama bizim e, karşımıza çıkan her engeli çözmek gibi sorumluluğumuz yok. Bazen o engelin sağından solundan geçip, çünkü o engel aslında bizi yolumuzdan döndüren bir şey olmayabilir. Varsa o engeli çözmek yerine daha kısa bir yolu tercih edip belki yöntem değişikliği yapıp oradan tekrar hedefimize yönlenme şansına sahip olabiliriz. Ama bunu işte mesela hırslı insanlar çok fark edemiyorlar. Ama azimli insanların bunu fark etme şansı daha yüksek. Sabır dediğim şey, yani azmimiz yetmez. Yani ben bir eyleme başladım ve o eyleme devamlılığı esastır deyip yapmaya devam ediyorum. Sonuç alamıyorum henüz. Yani çırağım, biliyorum zaten bunu. Ama ısrarcıyım çünkü biliyorum ki e, toplamda, yani ben çıraklık, kalfalık ve ustalık süreçlerini tamamladığımda, ancak ustalığa geçtiğimde toplamda zaten bu karşılığı alacağım. Bundan da emin olduğum için eylemimde ısrarcı olarak buna devam ettiriyorum. Ama burada işte önemli olan şeylerden biri de sabır. Çünkü bunu mantıklı olarak, mantıkla devam ettirmeye çalışsanız bile e insanız, öyle çok kolay bir şey değil. Yani sürekli bir şeyler yapıp yapıp sonuç görememek öyle biraz moral bozucu olsa gerek. E, ne yapacağız işte burada? Yani birden moralimizin bozulmaması için, e, o duygusal dayanıklılığımızın olabilmesi, sabredebilmemiz için e, bu süreçte bunların normal olduğuna ve daha önce de başımıza geldiğine, farklı konularda, farklı hedeflerle çalışırken veya farklı isteklerimizi gerçekleştirmek için eylemlerde bulunurken bunları yaşadığımızı kendimize hatırlatmamız lazım. Yani E, çocukken bile öyle yürümüyor muyuz? Yürümeyi öyle öğrenmiyor muyuz? Defalarca düşe kalka yani. E, bunun her düşmede, her tekrar kalkmaya çabalamasaydık herhalde yürümeyi hiç öğrenemezdik. İşte bu sabırın, yani bu duygusal dayanıklılığımızın e, sınanması süreci farklı açılardan olabiliyor. Yani böyle e, işte eyleme geçtiğimizde, sabırlı olmaya çalıştığımızda bizim neye karşı zafiyetimiz varsa bir bakıyoruz hep oradan bize e, sürekli olarak problemler çıkmaya başlıyor. Zaten neye dikkat ediyorsak, zihnimiz neyin üzerine konsantre ise biliyoruz ki hep o konularda bir algıda seçicilik oluyor. Ve karşımıza sanki hep bunlar geliyor. Yani hep aynı problem, hep benzer problemler, hep bizi yolumuzdan çevirmeye çalışmalar geliyor. Ama işte bunlar mesela kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Sabır bazen acıya karşı sabır, bazen hazza karşı sabır ama mutlaka zamana karşı sabır gerekiyor. Zamana karşı sabırın detayını e, gecikme yasasında işledik biliyorsunuz. Yani zaman e, öyle hemen anında istediğimiz sonucu hayat bize vermeyebilir. O yüzden e, beklemek gerekiyor. Yani bir meyvenin olgunlaşmasını beklemek gibi gerektiğinde o zamanı, o saygıyı gösterebilmek önemli. Bekleyebilme becerimiz yani aslında sınanıyor. Ama onun dışında mesela acıya ve hazza karşı da dayanıklı olmamız lazım. Yani bir şey yaptığımızda ilk seferinde çok güzel olduğu diye hemen kendimizi e, aşırı pohpohlamamak, ya ben tamam öğrendim dememek lazım. Süreklilik çok önemli. Hazda da bu geçerli. Acıda da ya sürekli problem çıkıyor ve çok sıkıntılı bir süreç. Ya boş ver işte rejime başladım. Ya boş ver ben bu açlığa dayanamayacağım. Zaten kilolarımla çok mutluyum. Bu beni iyi hissettiriyor deyip hemen vazgeçmemek gerektiğinden bahsedebiliyorum. Vazgeçebilmek önemli ama vazgeçmemek de önemli. Şimdi şey örneğini vermiştim size. Uçağımız var, işte saat yedi uçağıyla e, havaalanından kalkacak işte. Diyelim Ankara'ya gideceğim. İstanbul'da yola çıktım. İstanbul koşullarında uygun olarak beş buçukta yola çıktım. İlerliyorum. Ama bir baktım yol tek şeride düşmüş. Yol yapım çalışması var. Eyvah dedim. Yani yetişemeyeceğim. Uçak kaçtı. Bir sonraki çıkıştan da bu o süreci, o bir sonraki çıkışa kadar olan kısmı da böyle yavaş yavaş ilerledim. Saatime baktım, saat altıya çeyrek var. Mümkün değil artık yetişemem deyip e, o bir sonraki çıkıştan dönüp tekrar eve geri gitmek. İşte bu vazgeçmek demek. Halbuki daha saat yedi olmamış, uçak yedide kalkıyor. Evet, altı gibi havaalanında olsam iyi olur. Check-in'imi de yaptırdım ama biraz daha vaktim var.
Şimdi o son çıkıştan çıkmasam da havaalanına kadar o trafiği çekeceğim belki ama dur, bilmiyorum ki uçağın kaçta kalkıp kalkmayacağını, bu sıkıntlığın ne zaman biteceğini. Yani orada daha vaktim varken hayat beni elemediyse ısrarcı olmaktan bahsediyorum. Daha her şeyi yapmadım, bütün yolları denemedim. Demek ki devam etmem lazım. Ha gittim, havaalanına ulaştım. Saat altı buçuk oldu artık diyorum, kaçtı herhalde. Ha, şanslıysam bazen bakıyorum yok, daha öyle değil, uçakta da rötar var, tamam yakaladım. Ama gittim baktım uçağın kapatmışlar, yani uçak kalkmamış ama artık yolcu almıyorlar. Orada durumu kabullenmek ve olaya razı olmak gerekiyor. Orada daha fazla ısrarcı olup ya ben bunca zamandır uğraşıyorum, zor geldim, lütfen işte açın ben de uçağa bineceğim diye ortalığı birbirine katmaktan bahsetmiyorum. Evet, uçak kalkmamış ama senin uçağa girme hakkın kapanmış durumda. Orada da kabul etmek gerekiyor. Yani yapabileceğimiz her şey yapıldı mı? Elimde başka hiçbir şey kalmadı mı? Hiçbir seçenek yok mu? Bundan emin olduktan sonra vazgeçmek gerekiyor. Yani bundan emin olduktan sonra e, tamam deyip kabullenmek gerekiyor. O noktada kabullenmezsek işte sonuç odaklılık kısmıyla inatçılıkla karşı karşıya kalabiliriz. Ee, başka, yani sanki böyle şey gibi hissediyorum ben. Bir davranış değişikliğine karar verdiğimiz zaman sanki böyle hayat bana hani emin misin diyor. Yani benim e, o kararı duygusal olarak mı yoksa e, mantıklı olarak mı aldığım aslında bir şekilde test ediliyor. Eğer hani duygusal olarak bir karar verdiysem e, o kararı tam düzgün olarak incelemedim. Yani üç yüz altmış derece mesela bakmadım, nelerden vazgeçtiğimden emin değilim. Çok mantıklı değil ama çok duygusal ve isteklerimle karar verdiysem işte bu e, sabır ve azim e, olayında biraz zorlanabiliyorum. İşimiz zorlaşıyor. O yüzden biz kararlarımızı mümkün oldukça aslında hem duygusal hem de rasyonel beynimizi ikisini birden kullanarak verebilmemiz çok önemli. Ve biz sabrettikçe, biz azimli davrandıkça bu zafiyetimiz olan her neyse ona karşı da kendimi tuttukça güçlenmeye devam ediyorum. Güçleniyorum ve işim kolaylaşmaya başlıyor. İşte kararlılık yasası dediğim şey bu. Ön atakta, ön kararda istediğiniz kadar vazgeçebilirsiniz ama araştırdınız, ettiniz ve bir karar verdiniz ve orada artık e, bu işi yapıyorum dediniz. O noktadan sonra elinizden geleni yapmanız gereğinden ve zihninize direkt vazgeçen bir kişiliktir dedirtmemekten bahsediyorum. Ve tabii ki bunu e, size işte bir işe girdikten sonra e, danışanlarda da ya da arkadaşlarınızda da uygulayın. Yani eğer eyleme geçtiyse o kişiyi şüpheye düşürecek sözler söylememeye de dikkat edin derim.
Evet, kararlılık yasası temel olarak bu. Yani hayat seni elemeden sen kendini eleme diyorum.